Her şey, her şey seninle özeldi. Yokluklara sarılma. Dayanamıyorum. Ellerimi bırakma. Yıkılıyorum. Gitme, gitme benden uzağa, tükeniyorum. Ah, biliyor musun? Biliyor musun varlığının bir türküde nota olduğunu? Biliyor musun vuslatın gökyüzünde uçurtma olduğunu? Şu an, şu an neredeyim? Kimdeyim? Kimim ben? Bilmiyorum. Seni aradım akan suda, şu seccadedeki duada, giydiğin gömlekteki kokunda, elindeki o al gülde. Her şey seninle güzeldi yar. Her şey seninle özeldi. Şu akan ırmakta balık olsam, okyanusu aşan martı olsam, ya da ben gene bir garip ak güvercin olsam, gelsem, gelsem dalına konsam, büksem boynumu, alsam avcundaki buğday tanesini, alsam avcundaki buğday tanesini. Serap Hoca. Müzik Yücel Kokşa.